Bugün Roblox oynuyoruz. Çok eski, böyle yıllar yıl, aman yıllar yıllar demişim. Neredeyse bir yıl önce oynamıştık. Hatta bunun videoları vardı. Ama benim telefon böyle silinince sonra benim telefon da gitti. Mantıken o hesap da gitti, benim YouTube hesabı. Ama bu telefonda, yani bu kanalda manyak gelişeceğiz ve ailemizi inşallah güzel bir büyütme yapacağız. Yanımda İsmail var. Selamun aleyküm.
Aleyküm.
Hadi bakalım Lumber Tycoon arkadaşlar, bugün manyak olacak. Bakın bu video kesinlikle pu pu diye patlayacak. Bu kadar diyorum ya hemen. Nerede lan bu Lumber Tycoon? Hemen. Oh Lumber.
Lan bu Lumber Tycoon değil.
Aman ne Lumber Tycoon arkadaşlar, Mega Tycoon ya. Mega Tycoon. Bayağı bir olmuştu zaten. Arasından geçelim.
Kendi hesabımda değil.
Bu arada bu İsmail de katılıyor şimdi benim üzerimden. Aynı anda gireceğiz galiba, öyle bir şey. Yok, birazdan gelecek. Bu bayağı paramız birikmiş bu arada. Oh, İsmail de geldi. Nerede? Ben arabayla. Aha. İsmail abi BMW ile girelim ya.
Aynen.
Alo. Arabanın sesine bak be adı. Oo, BMW adı üstünde BMW. Adı üstünde BMW dostum. Oh. Çıkamadı. Neyse sen de gel.
Oyunun kalitesi niye bu kadar fazla?
Hop. Şuraya bir yere duramıyor.
Saadettin, senin telefondan daha netti.
Araba.
Alamın rederi. Baksana az kasıyor be. Şu hiç donmuyor. What?
Benim ayarlara girmem lazım. Ayarlardan.
Burada grafikler full de değil. Lan shift kilidi diyor. Ne? Kamera hassasiyeti, titreşim ayarı falan var.
Ama dur lan. Ben bir grafiği arttıracağım.
Kullanıcı arayüzü geçiş.
Arkadaşlar oyun bug'a girdi galiba. İsmail.
Alamın Raider çok kötü diyorduk da Roblox'ta hiç de kötü değilmiş.
Evet.
Bence boşuna dalga geçtik bu telefon.
Oğlum niye ben şey yapamıyorum?
Ana seninkinden daha az kasıyor, çok az kasıyor. Kasmıyor bile lan. Neredeyse.
Hemen girelim.
Tamam. Aa.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Niye çöktü? He. Bu oyun arada bir çöküyor. Ne kadar değişik bir şey.
Geldik. Hemen bakın arkadaşlar. Hemen mutfağı yapıyoruz. Da sesi de açayım. Şu sesi sadece duyun ya. Onu istiyorum.
2 dakika ben tekrardan geleceğim. Hadi lan sen telefon niye bu kadar çok kasıyor? <laughs> Telefon çok telefon.
Arkadaşlar her şey bir anda oldu. Yani oyun çökmeye başladı bu bir oyundaki gibi. Bu arada ben bu arada videolar sürekli sürekli gelmeyecek arkadaşlar. Yani
Bunun kafasına şapmanı koydum.
ya oğlum.
Şamanı böyle oruç.
Küfür etme lan.
Böyle şamarı koydum ben üstüne.
Bak arkadaşlar her like benim için bir şamar.
100 dakika, 200, 300.
<laughs>
Atıyorum ben de.
Like atmayın arkadaşlar. Durun anca abone atın ya. Allah aşkına kafam kırdı. Hemen <laughs> başka nerede oda var lan? Aa, kafam.
Yatakları önce toplayın.
Arkadaşlar hemen yemek de yapalım ya. Sizin için güzel bir tam bir Türk yemekleri yapıyorum. He, şuradan yapalım. Oh yiyelim. Oh yıka yıka. Mis gibi. Şimdi evimize devam edebiliriz. Ben bir tane oyuncu şeyim vardı arkadaşlar. Orada nerede lan? Ama abi çok gerçekçi değil mi? Bence Brawl Stars mı Roblox mu? Roblox diyenler like atsın. Brawl Stars diyenler abone olsun. Bir de yorumlara da ne seçtiğinizi yazın ha. Hem like atıp hem de abone olursanız vallahi sayılmaz. Yoruma da hangisi olduğunu yazın ha. En çok like atandan o çok oynayacağım abi.
Küpelerini
<laughs> Bence Roblox.
ama dünya para verdim.
Neyi?
Burası spor salonu mu kuruyoruz lan? Oha duvarlar çok güzel oldu. Oha. Evet, oha. Koşu bandı. Evet spor salonu.
Bu arada bu niye bu kadar gerçekçi?
Saadettin bu niye bu kadar gerçekçi arabanın?
1, 2, 3. Zor yaptı arkadaşlar.
Saadettin.
Pardon, zor yaptı.
Saadettin.
Efendim.
Burada bu araba niye bu kadar gerçekçi? En ince detayına kadar gözüküyor. Baksana. Kaputu maputu.
Her tarafını. Bütün her tarafı yapacağım arkadaşlar. Hemen yapıp geliyorum. Aa da evi yaptık. Bir tek sandalye kaldı.
Seni seviyoruz kardeşim.
Oş bu telefon.
Evet, tavanımızı da yaptık mis gibi.
Ya of.
Çok tatlısın ya.
Bütün dünyadaki havayı emin bir. Oh, mis gibi.
Yanımdan beni havasız bıraktı.
Neyse bu çok gerçekçi.
Eyvah, havam gitti. Eyvah, yer çekimine bakmıyor.
Oh. Oh diyeyim biraz da. Videonun sonuna kadar ben bunu yemeye çalışıyorum.
Nereye? Bu kedi mi?
Niye bu kadar gerçekçi ya?
Arkadaşlar odayı yaptım. Işıkları da aldım. Oh. Oh mis gibi ya. İsmail tekrar bana katıldı arkadaşlar. Her tarafı yapıyoruz abi. Arkadaşlar hemen bu odayı da yapıyoruz. Tak tak.
Burada turur geçelim.
Duvarın içinden geçtim ya. Dünya rekorlarını kırdım yemin ediyorum. Bura ne ya?
Ya. Gecikme arayüzü kapalı.
Aha havuz. Bizim havuz. Oh. Culup. Oh. Ay çok güzel. Rahatladım be. Bu ne lan? Turuncu bir şey. Alo.
Ondadır, ya ondadır, ya şundadır, ya da bundadır. Oh şu gerçekçiliğe bak. Tam bir oyuncu bilgisayarından daha gerçekçi. Bu nasıl telefon lan?
Oh merdivenimizi de koyduk. Mis gibi abi ya. Son katlarımızı yapıyoruz.
Oh.
Oh bitiyor ya bizim köşk. Resmen gerçek bir köşk. Para mı bitti? Neden ya? Oh.
Bakayım.
Başka oyuncak ucuz yer yok mu abi?
Tam sürücü.
Aa burayı bitirmemişiz. Burayı da bitireceğim. Yani bu katı bitireceğim arkadaşlar. Siz rahat olun. Parayı alıp geliyorum.
Lan.
Tamam arkadaşlar. Bayağı bir paramız oldu. Arabamı alsak. Ne yapsak ya? Arabamı alsak. Yoksa başka şeyler mi?
Şimdilik araba almayı düşünüyorum da bizim araba var ya. Ben niye şey yapıyorum? Bizim BMW'miz. Ne alsam? Ya 400 liraya tam araba, tam bir güzel araba lazım. Ha, tabii. Supra mı lan bu? Adam ne yapıyorsun İsmail ya, ne yapıyorsun?
Sende ne kadar detay var? Benim arabaya bak mı?
Senin arabaya bakıyorum.
Çok az detay var seninkinde. Ben de bakıyorum en ince çizgisine kadar detay var. Bu niye böyle?
Ya abi niye benim arabayı çarpıyorsun oğlum? Arkadaşlar küçük bir kaza oluyor. Gel lan buraya. Benim Supra'm daha iyi.
Ya bu kendisini bilgisayar sanıyor. Ya yeter, bu kendisini bilgisayar sanıyor. Ah. Kendisini bilgisayar sanıyor. Yeter.
Oh yokuşu da
Shift kilidini kapat. Yeter. Kendisini bilgisayar sanıyor bu.
karanlık yollardan geçtik. Ne yapıyorsun? Aç. Lan. Nereye geldim oğlum ben? Deniz altına geldim. Bu ne? Biz deniz altında mıyız lan?
Kardeş benim Tesla'm var. Hayırdır lan sen kendine şey misin?
Araba bozulmadı. Ama yemek yiyebilirim. Hayatta kalacağım. Ah. Arkadaşlar Allah aşkına. Hala ben buradan nasıl ayrılacağım? Gitme.
Iguana twerk atarak kardeşim. Iguana twerk. Iguana, iguana, iguana.
Hiç şaşırmadım. Iguana twerk'ü ne alaka?
Iguana vek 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 vek. Ananı vek vek vek.
Oğlum ne alakası var?
Ya bakon bir git. Bak bakon bak bakon adam et adam ol bakon bakon bak adam ol seni adam ederiz. Bakın. Bakon selamun aleyküm bakon nasılsın bakın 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 bak bana bakıyorsun. Senin ağzına sıçarım bakon. Git ya.
Gördüm ben seni. Geliyorum, arabam Supra.
Bunun telefonu nasıl oluyorsa 8 GB RAM var kasıyor. Bunda 3 GB RAM 16 hafıza var. İşlemcisi çok kötü ama nasıl böyle bir şey bir kalite veriyor ya çok saçma.
Değil mi lan? O yüzden ben daha oyuna yeni başladım ama ya. Ya yattı, ben bu oyundan çıkıyorum.
Ben oynayacağım valla. Oh, gaza bas abim, gaza bas, yanına yanına.
Diyem Jim Noji'ye girer.
Arkadaşlar bu arada bu serinin devam, oh oh, anam gıçım girdi. Aa. Arkadaşlar bu serinin devam etmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı, yanındaki zil açmayı unutmayın. Bay bay, sizi seviyorum. Oh, yokuş çıkmayan ya lan. Lan yokuş.